Merhaba, üçüncü desteği ve üçüncü objeyi seçen arkadaşlar. Gerçekleştiğinde bu okumayı hatırlayacaksın. Bakalım size doğru hangi enerjiler yaklaşıyor ve ileride diyeceksin ki Starseed bana bunları söylemişti. Kupa onlusu, kılıç ası, Fool kartı, kupa kraliçesi. Evet arkadaşlar, sen, evet arkadaşlar, siz kupa onlusuyla duygusal bir tamamlanma yaşamış olabilirsiniz. Arkanıza yaslanmış, kendi belki de kariyer olarak tatmin duyuyor olabilirsiniz. Kendinize dair bu tamamlanma duygusu ve tatminlik hissi kariyer sebebiyle gelmiş olabilir size. Kılıçası. Size, size doğru bir haber yola çıkıyor arkadaşlar. Size bir başlangıç yaklaşıyor ve siz bu okumayı hatırlayacaksınız. Size çok güzel, pozitif bir başlangıç yaklaşıyor. Bu adalete dair olabilir. Bakın burada Justitia diyor. Size adaletin sağlandığına dair bir haber yaklaşıyor, bir iletişim yaklaşıyor olabilir. Size bir yak-, başlangıç yaklaşıyor olabilir. Bu başlangıç sizin bir Noel cini gibi küçük, e, yapmış olduğunuz emeklerin aslında dizi dizi boynunuza bir altın kolye gibi dolanması olabilir. Aslında sizin ne kadar büyük, güçlü olduğunuzun fark edilmesi olabilir. Ve siz ya da bu kişiye ya da bir kişi size doğru bir iletişim kurmak üzere yola çıkıyor ve bir başlangıç adına sizinle iletişim kuracak olabilir bu kişi. İri yarı bir kimse olabilir, uzun boylu birisi olabilir. Uzun boylu, güçlü bir kişi size doğru bir başlangıç, e, adına size bir iletişim teklifi getiriyor olabilir. Ve siz arkadaşlar kupa kraliçesi oluyorsunuz. Ve siz bu okumayı hatırlayacaksınız kupa kraliçeleri. Sanki birileri uyanmış, bir uyanış gerçekleşmiş. Judgment, mahkeme kartıyla ya da siz bir mahkemeye dair bir haber, bir iletişim, bir duyum alacaksınız ve bunun sonrasında yeni bir aşka dair bir başlangıç olacak olarak görüyorum. Bakalım detaylar neler? Oh no.
Arkadaşlar bu haber sizin dönüşümünüze dair bir haber olabilir. Bir durumun, bir mahkemenin, bir olayın, sonucun değişmesine dair olabilir. Yani bir durumun değişmesine dair bir, e, haber alacak olabilirsiniz. Take care of yourself. It's okay to doubt and delete. Sleep on it. Ve destenin altında got a drink, cheers. Arkadaşlar size doğru yaklaşacak olan bu aşk bir parti ortamında karşınıza çıkacak olabilir. Bir happy hour, parti, bir, e, rooftop, bir teras, böyle bir yerde karşılaşacak olabilirsiniz bu aşkla. Şu an yapmanız gereken, eğer kariyerinize çok odaklandıysanız ve artık, e, kariyer olarak, duygusal olarak bir tatmin duyuyorsanız yapmanız gereken kendinizi dinlendirin, self-care yapın, bir sıcak duş alın, kendinizi şımartın diyebilirim. Arkadaşlar siz bir haber alacaksınız ve şüpheye düşeceksiniz. Bunu nasıl cevaplasam gibi. Yani bu durumu silsem mi? Kabul mü etsem? Kart diyor ki şüpheye düşmenizde bir sorun yok. Arkadaşlar siz, sizin hayatınızda bir başlangıç olacak ve siz bunu rüyanızda göreceksiniz. Rüyanızda gördüğünüz bir duruma dair bir başlangıç olacak ya da bir başlangıç olacak ve siz diyeceksiniz ki ben bunu rüyamda gördüm. Bu bir kolye ile ilgili olabilir. Cherish, enjoy, charm, art and beauty are the way to Venus. The attraction of pleasure from good times. Arkadaşlar sizler kariyerinizi, kariyerinize tatminsiniz. Artık sanki hayatın keyfini çıkarmaya hazırsınız. Bakın bu kart zaten deste altınlarla dolu. Siz abundant yani bolluk dolu bir hayat, e, şu anki durumunuzda bolluk dolu, hayatın tadını çıkarabileceğiniz ekonomik gücünüz şu an olabilir. Kariyerinizde tatmin hissediyor olabilirsiniz. Para geliyor olabilir. Yapmanız gereken şey bu parayla birazcık kendinizi ödüllendirmek olabilir.
Size güzel zamanlar yaklaşıyor. Sizler daha çekicisiniz, sanatla alakalısınız, güzelliklerle ilgileniyorsunuz. Hayatınızda güzel zamanlar, sanattan, her şeyden, her türlü hayatın güzelliklerinden tatmin olduğunuz bir dönemdesiniz. Ya da böyle bir dönem yaklaşıyor. The granting of blessings from good fortune, Jupiter. Learn or teach, be positive about, grow and expand. Jüpiter, genişleme. Size iyi talih yaklaşıyor. Güzel talihli haberler. Arkadaşlar size bir öğretmek ya da öğrenmeye dair bir iletişimsel bir durum yaklaşıyor olabilir. Bu sizi genişletecek olabilir. Siz bu durumdan bir fayda sağlayacak olabilirsiniz. Ya da bazılarınız, arkadaşlar bir sınava mı hazırlanıyorsunuz acaba? Sanki bu durum sizi büyütecek, kariyer olarak büyütecek olabilir. Sizin genişlemenize yardımcı olacak olabilir. Sizler eğer bir sınava giriyorsanız sorular konusunda şüpheye düşecek olabilirsiniz, cevaplar konusunda. Ve kart diyor ki bu normal. Bundan korkma. Durum her ne olursa olsun eğer şüpheye düşsen de doğru olanı seçeceksin diyor. Neptün. The idealization of confusion regarding sacrifice. Be prepared to sac- sacrifice for yielding is the only way to. Inspire others with. Neptün kartı çıktı. Arkadaşlar birileri rüyasında size dair bir rehberlik alıp ödün vererek size adımlar atacak olabilir ya da bu kişi rüyasından aldığı rehberlikle bir şeyleri feda etmeye dair kendisini hazırlayacak olabilir. Ya da sizler atmış olduğunuz bir adımla bazı insanları inspire edecek, etkileyecek olabilirsiniz. Ya da takdirini kazanacak olabilirsiniz. Sizler eğer bir sınava hazırlanıyorsanız bu adımları atmanız sizi hem büyütecek hem kariyer olarak insanların size daha fazla saygı duymasını sağlayacak hem de dediğim gibi siz ilham kaynağı olacaksınız ama tabii ki bazı şeylerden ödün ya da fedakarlık etmeniz gerekiyor olabilir.
Altıncı ev, Service to others. What is good for us, your work. Altıncı ev, e, iş hayatımızı, gündelik rutinlerimizi anlatır. Eğer bir kariyere dair dediğim gibi bir sınav ya da bir çalışma süreciniz varsa, bir adımlar atmanız gerekiyorsa, kart diyor ki do it a little at a time. Yani küçük küçük parçalara bölerek yap ve insanlara hizmet ver diyor. Yani eğer sizin hiz-, insanlara hizmet ettiğiniz bir işiniz varsa bunu parçalara bölebilirsiniz. Küçük küçük yapabilirsiniz. Hepsine aynı anda yüklenmeniz gerekmiyor. Ve şu mentalitede olmalısınız. Bizim için ne iyi? Yani kolektifin hayrını düşünmeniz gerekiyor olabilir. Siz başkalarını gözettikçe başkaları sizin değerinize ya da yüceliğinize uyanacak olabilir. Yalnız şunu söyleyeyim. Kendinizi çok da, e, tüketmeyin ya da kendinizden çok fazla da ödün vermeyin tabii ki. Self, self-sacrifice yapmayın. Jealousy and possessiveness. A beautiful face, güzel bir yüz. Kıskançlık ve sahiplenme. Beyond words, sözlerin ötesinde. Arkadaşlar, birisi size sözlerin ötesinde rüyalarında görüyor olabilir. Bu kişi rüyalarında size aşık olduğunu fark ediyor olabilir. Sizinle karşılıklı konuşuyor olabilir. Size dair mesajlar alıyor olabilir. Size doğru bir aşk yaklaşıyor. Biri sizin kulağınıza fısıldayacak, bir partide size yaklaşacak ve sizinle bir konuşma başlatacak olabilir. Arkadaşlar, siz hayatınızdaki güzellikleri fark ettikçe ve kendinizi, e, şımarttıkça kıskanç gözlere maruz kalabilirsiniz. Watch out, dikkat edin. Ya da bir kişi sizin güzelliğinizi fark ederek, siz kendinize değer verdikçe, kendinize self-care yaptıkça, kendinize dikkat ettikçe bir kişinin dikkatini çekecek olabilirsiniz ve bu kişi sizi daha da sahiplenecek olabilir. Arkadaşlar, eğer, e, bir kişi size ulaşıp sizin güzelliğinize iltifatlar edip sizi güzelliğinize dair şüpheye düşürüyorsa ya da özgüveninizle oynuyorsa bu kişiyi silmekte bir beis görmeyin. Şüphe duymanızda, ikilemde kalmanızda bir beis yok. Silin gitsin diyor. Çünkü hayat sizin. İnsanları engelleyin, yürüyün, mutlu olun, çocuksu davranın, değil mi? Çünkü oyunun başrolü sizsiniz.
Reina de Copas, Kupa Kraliçesi, Kılıç Altılısı, La Muerte yani ölüm kartı ve destenin altında Kupa Sekizisi. Arkadaşlar, sizler sesinizi kullanarak ya da müziğe dair bir çalışma, bir kariyeriniz varsa sizler bu konuda öğreticilik ya da öğrenme gibi bir teklif alacak olabilirsiniz. Sizler bazı durumları terk ediyor, geride bırakıyorsunuz. Yani dalgalı suları terk ediyorsunuz. Gerekirse bazı durumları siliyor olabilirsiniz. Artık ufka daha dingin sulara doğru geçiş yapıyorsunuz. Bir kimse sizi rüyalarında görüyor olabilir. Bu kişi sizi sözlerin ötesinde seviyor olabilir. Fotoğraflarınıza bakıyor olabilir. Bu bitmiş bir durum olsa da hala sizin fotoğraflarınıza bakan bir kimse olabilir. Sizin terk ettiğiniz bir durum olabilir. Bu kişi biraz kıskançlık çalıştırıyor. Sahiplenici duygular da olabilir. Size müziklerle göndermeler yapan bir kimse olabilir. Duygu ikilisi. İki kişi birbirine aşık olduğunda yakın bir ilişki gelişebilir veya mevcut bir ilişki daha çok güçlenebilir. Dostluklar ruhsal bağa doğru derinleşebilir. Karşılıklı saygı ve anlayış bulunmaktadır veya gelişecektir. Zorlu gördüğün ilişkilerden vazgeçme. Hala ümit var. Arkadaşlar, siz bir kimseyi terk ettiyseniz ve bunun ardında yatan sebep sahiplenme ve kıskançlıksa, bakın burada bir piyano çıkmış. Kart diyor ki zorlu gördüğün ilişkilerden vazgeçme. Çünkü hala umut olabilir. Duygu şifacısı. Kalbine kulak verme ve duygusal doyumu takip etme zamanı. Kendinle ilgilenmeyi unutup başkalarının ihtiyaçlarıyla çok fazla ilgilendiğini hissediyor olabilirsin. Flaşlar halinde gelen sezgiler sana olağanüstü içgörüler sağlıyor. Kibar, müşfik, sevecen ve güvenilir bir dost. Sen veya bir başka kişi var.
Arkadaşlar sizler bir durumu terk ettiyseniz daha sağlam, daha dingin sulara geçmek için sanki iyileştiğiniz bir süreçtesiniz. Kart diyor ki kendinizi başkalarına dair çok fazla fedakar hissediyor. Çok fazla taviz verdiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin diyor. Yani bir durumu arkada bırakmanız gerekiyorsa sezgilerinize güvenin. Şüphe etmenizde bir sakınca yok. Organizasyon. Planların hedefine uygun olarak ilerliyor. Yöntemlerine biraz daha organizasyon ve disiplin eklersen her şey daha pürüzsüz akacaktır. Başarının anahtarı yaratıcılığının mantık tarafından usulca rehberlik edilmesine izin vermektir. Donanımlı birinden yardım istemeye açık ol veya bir mentor arayışına gir. Kariyer konusunda daha e, planlarınız varsa bu planlarınız hedefine uygun olarak ilerliyor. Tek yapmanız gereken biraz daha disiplinli olmak olabilir ya da iyi uyumak olabilir. Ve başarınızın sırrı mantığınızı ve yaratıcılığınızı birlikte kullanmak olabilir. Ee, sizden daha donanımlı bir kimseden mentorluk açısından yardım isteyebilirsiniz. Bolluk sekizisi. Öğrenme ve yeteneklerini bileme zamanı. Okula geri dönme, seni cezbeden konularda seminerlere katılma veya şifacılıkla ilgili kendini eğitme arzusu hissedebilirsin. İş değiştirmek veya kariyerini ilerletmek için iyi bir zamandasın. Başarının anahtarı detaylardadır. Projelerini dikkatli kontrol et. Evet arkadaşlar, kartın tavsiyesi kartların. İşlerinizde daha detaycı olup daha dikkatli olmanız olabilir. Belki de bazılarınız eğer bir süredir kariyerinizde ilerliyorsanız belki de kariyerinizde öğrenme vakti tekrar yaklaşıyor olabilir. Kendinizi, yeteneklerinizi geliştirmek için bir kurs, bir seminer almak istiyor olabilirsiniz. Bakalım siz ne yapmalısınız? Özgürlük sizin. Özgürsünüz. Özgür olduğunuzu bilin. Zengin evren hepsini verecek. Sizler iyileşiyorsunuz ve evren size fırsatları, iletişimleri verecek. Mucizelerin sonu yok. Arkadaşlar eğer e, Kendi yeteneklerinize dair kendinizi sorguluyorsanız, kartlar size mucizelerin sonu olmadığını, daha büyük hedefler, daha büyük mucizeler düşünebileceğinizi, çünkü evrenin sonsuz vericiliğini unutmamanız gerektiğini ve sınırsızca hayaller kurmanız gerektiğini söylüyor. Destenin altında bilgiyi bilgeliğe dönüştürün. Bence sizler için bir bilgelik, bir sonraki kariyer aşamasına geçme ya da bilginizi derinleştirme zamanı gibi ben görüyorum. Belki de artık yaptığınız işte daha master, daha bir üst seviyeye geçecek olabilirsiniz. Böyle bir zamanda olabilirsiniz. Unconditional love. The love between you and your person is eternal. Nothing and no one can take it away from you. Koşulsuz aşk. Sen ve partnerin arasındaki aşk sonsuz. Hiç kimse ve hiçbir şey onu senden alamaz. Özgür ol diyor. Have faith. The angels are working behind the scene to make this relationship flourish. İnançlı ol. Çünkü melekler perde arkasında, görünürün ardında senin için ve bu ilişkinin çiçek açması için çalışıyorlar. Deepening. A relationship will finally deepen in the next few months. You've been waiting for this. Evet, eğer bir ilişkiniz varsa sonunda bu ilişki birkaç ay içinde derinleşiyor. Çünkü siz zaten bunu bekliyordunuz. Overthinking. Playing negative scenarios in your head is creating issues which weren't there at first. Çok düşünmek. Olumsuz senaryolar kafanızda kurmak problem yaratıyor. Orada zaten olmayan ancak sizin kurguladığınız problemlere yol açıyor diyor. Bakalım. Başka. Five five five. Change. Aşkta bir değişim yaklaşıyor. Change happens outside your comfort zone. The time for change is now. The angels are whispering for you to trust your path and to learn how to walk it. Take the new next step. Allow change to lift you up and guide you forward. Değişim senin konfor alanının dışında olur. Değişim zamanı geldi. Tam şu anda. Melekler sana fısıldıyor. Yoluna güvenmen için ve onu nasıl yürümen gerektiğine dair. Bir sonraki adımı at ve değişimin seni yükseltmesine izin ver ve ileri doğru gitme, gitmende sana yol göstermesine izin ver.
I release all that no longer serves me as I'm guided to move outside of my comfort zone and let change in. Bana hizmet etmeyen her şeyin ve konfor alanımı ve konfor alanımın dışına çıkmak için yönlendiriliyorum ve değişimi hayatıma kabul etmek için. iki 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 Balance. Now is the time to take inventory of your feelings. Are there any feelings of imbalance or resistance? Divine Whispers are here to remind you that the alignment that you seek also seeks you. Nefes al, dinlen ve yeniden başlat tuşuna bas. Kendini dengesiz mi hissediyorsun? Ya da bir zorluk mu var? Aradığın hizalanma seni arıyor. Her ne sana huzurlu geliyorsa, what feels peaceful and calm easily finds me as I restore the balance within me. Her ne bana huzurlu ve e, sakin geliyorsa beni kolaylıkla bulur ve ben içimdeki dengeyi e, restore ederim, yani iyileştiririm. İçimdeki dengeyi tekrar kururum. Kurarım. Evet, aklınızdan bir şey geçirin, sorun. Soru. Expect the unexpected. Beklenmeyeni bekle. It will happen in the best way possible. Mümkün olan en doğru şekilde olacak. Explore your deeper motivations. İçindeki gizli motivasyonları keşfet ve sezgilerine güven. Trust your intuition diyor. Evet, son olarak bir kart seçiyorum. İki kart çektim. Secret Admirer. Someone has deeper feelings for you than they are letting on. Birilerinin sana karşı gizli duyguları var. Senin gizli bir hayranın var diyor. Bu kişinin sana dair daha derin duyguları olabilir. Friendship, arkadaşlık. Nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. Arkadaşlık ilişkinizi geliştirirseniz aşk hayatın olağanüstü bir şekilde gelişecek diyor. Demiş ki, konu kalbe geldiğinde doğru ve yanlış diye bir şey yok. Yaptığımız her bir seçim bizim aşka ve hayata dair anlayışımızı güçlendirir demiş. Şimdi bir kart daha alıyorum. Bir dakika. Sanki kısa oldu gibi hissettim.
No matter how much you are being tested or pushed right now, stand your ground and push back. Believe in your own integrity and self-worth so much that no one can get in your way. Have the confidence to move forward. You can and will do this. Her ne kadar test edildiysen de ya da zorlandıysan da şu ana kadar kendi gücünde dur ve bu güce karşı geri bir güç uygula. Kendi gücüne inan ve kendi değerine inan. Çünkü kimse senin yoluna çıkamaz. İlerleyecek gücü ve özgüveni kendinde bul. Çünkü sen bunu başaracaksın. Yapacaksın diyor. Self-awareness is key. Take time today to go within and spend time with your soul. Go for a walk in nature and ground yourself, meditate, listen to your favorite music, whatever you enjoy most, do that today. Öz farkındalık anahtar. Kendi ruhunla vakit geçir. Doğada bir yürüyüşe çık ve kendini toprakla, meditasyon yap. En sevdiğin müziği dinle. Seni en çok ne keyiflendiriyorsa onu tam şu an bugün yap. You need to, bazılarınız müzik dinlemeye gitmesi gerekiyor olabilir. You need to ignore what everyone else is doing and achieving. Your life is about breaking your own limits and outgrowing yourself to live your best life. You're not in competition with anyone else. Plan to outdo your past, not other people. Kart diyor ki arkadaşlar, başkaları her neye erişiyorsa, neyi başarıyorsa ya da ne yapıyorsa bunu önemsemeyin. Çünkü, çünkü sen bu hayata kendi en iyi hayat versiyonunu, senaryonu yaşamak için geldin. Ve kendi sınırlarını aşmak ve bunlardan büyümek için buradasın. Ve bir başkasıyla yarış halinde değilsin. Kendi geçmişinle yarıştığına emin ol. Başka insanlarla değil, diyor. Determination, kararlılık. Don't be afraid of the rising tide, it will soon recede. Yükselen dalgadan korkma çünkü yakında bu sönümlenecek. Kararlı ol. Take the helm. Be in control of your own ship. Diyor ki kendi geminin kontrolünü ele al. Sen çünkü kendinden sorumlusun. Evet arkadaşlar, okuma bu kadardı. Umuyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklayabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmına nasıl uyumlandığınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki okumanın konusu ne olsun bırakabilirsiniz. Ben bir sonraki okumada sizlerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.